Evet, senenin ilk weekend ligi ile karşınızdayım. Bildiğiniz üzere e, artık turnuvalarda Rivals daha çok baz alınacak. Hatta direkt Rivals baz alınıyor. Oradaki ilk iki yüze bakılacak. FUT Champs'in önemi <clears throat> tamamen azaldı. Hatta artık yirmide on altı yapan adam e, yirmi bak on altıda on altı yapan adam son dört maçını oynamasa bile hiçbir şey kaybetmiyor. Tam tersine hani kendine kolaylık yapmış oluyor. dört maç oynamak zorunda değil. Ödülleri de bir o kadar iyi yapmışlar. Ödülleri göstereyim bilmeyenler için. Tabii siz biliyor olabilirsiniz ama bilmeyenlere de gösterelim. Şey yapalım, kritik yapalım. Şimdi bütün maçlardan quit atarsan, bak bütün maçlara girip quit atarsan yirmi puan kazanıyorsun galiba. O yirmi puanda da bunu alıyorsun. Değil mi? Yanlışım yoksa yirmi maça girip kendi kalene bir gol atıp sevabını yapmak istiyorsan kendi kalene gol atıp çıkıp bu paketleri alabiliyorsun arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Ödülleri anın yirmi maçı bitirdiğin an ödülleri anında alabilirsin. Beklemene gerek yok. Perşembe gününü beklemiyorsun. Tek yapman gereken yirmi maçın hepsini tekte oynamak. Onun dışında otuz iki puanda ne varmış bakalım. Prime Gold Players Pack, Mega Paket. W L Qualification Point veriyor. bin puan. Burada ne veriyor? Ha, bak rank üç. Burada kaç galibiyet alman gerekiyor? kırk dört alman gerekiyor. kırk dört kaç win oluyor? Rank üç ne oluyor? E, rank üç için kaç win alman gerekiyor? Ha. Aa evet evet evet. sekiz. Buraya gelmen için de sekiz galibiyet alman gerekiyor. sekiz galibiyet alırsan sekiz kere beş. Ama bütün maçları oynaman gerekiyor. Çünkü öbür maçları kaybettiğini varsayacak olursak on ikide sekiz, yirmide sekiz yaparsan otuz iki artı on iki daha kırk dört oluyor. Burada aynı şekilde e, burada on altı, burada kaç? on iki alman gerekiyor. sekiz, on iki, on altı. on altı birazcık zorlayacak Ultimate paket. Bugün buradan Tex soldaki Ultimate paketten şey çıkardı. Heung-min Son Inform çıkardı. yüz beş K coin veriyor. yüz beş K coin aşırı fazla bu arada. Rank iki gayet, bak Rank iki çok tatlı. on iki galibiyet, yirmide on iki imkansız değil, yapabilirsiniz. Aynı şekilde bunların yanında player pick de veriyor ama şu an hata olduğu için onları kaldırmışlar. Player pickleriniz de olacak. Burada normalde üç tane player pick var. Bunlar normalde var. Oyunda bug olduğu için şu an kaldırmışlar. Quit'ten de bir puan geliyor. Quit'i deneyen Quit'te de veriyor abi. sekiz bin elit paketi direkt ya. Aynen sekiz ve on iki, sekiz kafi. sekiz iyi, hatta on iki yaparsan çok iyi. on altı yapıyorsan gerçekten helal olsun bence. İlk W L'nin günahı olmaz. Sonunda böyle bir kadromuz oldu. Custom taktiklere geldiğimiz zaman dört dört iki. Şöyle göstereyim. dört dört ikide kırk kırk. Ee, dengeli dengeli. Bu direct passing diyor. Ya bunu deniyorum. Çünkü burada dengeli de, bunu denemek istedim kısaca. Bu prolardan baktığım Rolf Feldman var. Ee, ondan bakmıştım buna. Bunu kullanıyor. Tamam, kısaca bunu kullanıyor. Rolf Feldman'ı. Ee, Messi sağda, Ronaldo solda. Ama bu formasyonu oynamayacağım ve Martial çıkacak ilk dakika, yerine Mahrez girecek. Çünkü oyunda meta plase varken Martial sağda oynayamaz sağ ayağıyla. dört iki üç bire geldiğimiz zaman kırk beş kırk beş. Bunların hepsi Rolf Feldman taktiği. altmış bu sefer dengeli. Ee, görüyorsunuz zaten ekranda. Burada Messi sağda oynatmayacağım. Ortada oynatacağım. Sağda Mahrez girecek yedekten. Hmm, yetmiş, yetmiş pingdeyiz. elli dörtlere düştü. Hadi bakalım. İlk maçımız P K. P K. <laughs> Aa, bu da kelime oyunu yapmış. Güzel.
Ee, aslında okudu herif. <laughs> Herif okudu ya bunu. Herif bunu okudu ya. Hakkını yemeyeceğim. Okudu bunu. Ay şunlar geçmiyor. Aha. Atar. Lionel. Yes. Direkt yeşili kovalayacağım burada. Herif bir anda uyudu. Uyudu. Pat yeşili çaktı. Bol rol yapma yanarız. Çok güzel gol attı. Çok güzel gol attı. Kaleci alır diye şey yaptım da alamadım. <laughs> Keşke. Gol vermedi ona. <laughs> Evet, ilk maçı kazandık. Veyle'nin ilk maçını kazanıyoruz. Bir şey diyeyim mi sana? İlk maçta göre kötü değildi bu arada. Bug'lı oyna, bug'lı uzaktan şut attığım için, gol atabildiğim için attım. İyi bir rakip gel, savunma yapan geldiği zaman bizi emcükleyecek büyük ihtimal. E, ikinci maç Victory. Hmm. Chiesa'sı var. Defans hattı kötü değil. Sol beki birazcık kötü. Kimdi o arkadaş hatırlayamadım. Çarpar diye kaleci oynatmadım da. Kötü sonuçlanabilirdi. Ben oyunu durdursam mı ya bir daha şey dışarı mı atsam topu? Saint Maxima! altmış ka Saint Maximin'in kaç şutu var lan? altmış dokuz falan mı? Atıyor ama adam işte. altmış dokuz şutu var Saint Maxima. Hmm. O top şeyi yapabilirim zannettim. Önünde kalabilirim zannettim de kalamadım ya. Gol at, bu adamı gol atmam lazım bir tane. Di Natale oyundaki kullandığım en iyi kart tartışmasız. Bunu alabilirim zannettim biliyor musun? Hızlı. Ronaldo! Oğlum Renato Sanches güzel pas atıyor lan. Ben Renato Sanchez'in pasını bu kadar çok underrated yani. Bildiğin underrated kelimesi tam uyuyor. Şimdi yedekten süper sub zamanı. Ronaldo! Kaleci oynatacağını biliyordum. Kaleci oynatacağını biliyordum. Güzel verkaç yaptık orada. Kaleci oynatacağı çok barizdi. Kaçırabiliyorlar bazen. Kaleci oynatmasına rağmen oyun bazen ne yazık ki attırmıyor da işte. Ronaldo olunca atıyor onu. Atamaması lazım. İyi savunma yaptım. Çok iyi savunma yaptım ya. Gözün yağını yiyeyim senin. G G. Atamaması gerekiyordu arkadaşlar. Heyecanlanmadım çünkü doğru savunma yaptım yani. Üçüncü maç. Bakalım kadroya. Rotulana. <laughs> İyiymiş la. İsimler gittikçe yaratıcı bu arada, bayağı meta. Bu adam bizi tokatlayabilir, belli olmaz.
Yedik. Hmm.
Afiyet bal şeker olsun.
Benim su içmem lazım ya. Şu pas nasıl geçebiliyor lan? Helal olsun. Ve gol yedik. O pasın geçme ihtimali yok bu arada. Haftaya, he haftaya katılabiliyor muyuz? Abi onu bilmiyorum ama bildiğim ya hayır, weekendlik şeyi oynamak zorundasın bu arada. Onu oynamadan, he, onu oynamadan yapamazsın. Yedik, güzel gol attı. Güzel güzel. G G güzel gol attı. Alamadım topu. Benim su içmem lazım bir tane. Güzel. <laughs> Patlamaz. Ben special açacağım ama ya. Başka türlü yenemem ya. beş, yedi bir olsan olacak ya beş bir olsan olacak. Metreden plasem geliyor. Güzel. Abi Premier Lig'de kimi alayım on numara? Mahrez. Kanattan Mahrez yok. Mahrez gayet iyi. Ama full kimya oynatmaya çalış Mahrez'i bence. Bazen driblingini sevmiyorum ben Mahrez. Gol. Geç kaldım ama G G. Dördüncü maç. Bir önceki maçı anlayamadım. Herif iyiydi. Ama istediğim oyunu oynayamadım ya. Bir şey yapamadım. B'nin çok bir şey yok. Shit. Güzel. Aferin Ronaldo. Aha patladı. Aha aha aha. Güzel. Ve adam maçtan çıkacak galiba. Gaming Rich. G G. G G. Hop. Saul mu? Kadrolar birazcık fazla zayıf. Ya beni yenen herifin kadrosu metaydı da düşüktü yani. <laughs> Hayatımda bu kadar iyi pas görmedim ben L bir üçgende.
Saka bu sana gelsin dostum, bu sana gelsin. Bir de Messi atıyor yani. Oyundaki en iyi plasesi belki Messi'nindir yani. Geçenki maçı kaleye şutumuz gitmez ya. Bak bu gol olacak mesela bak. Görüyor musun? O kadar saçma ki ya. Bunun bunun açıklaması yok ya. Messi kanat oynatacağım büyük ihtimal. Ronaldo! Sir! Adam random tackle atıyor. Tek bir şey söyleyeceğim. Dün geçen gün şeye rage oldum ya. Dembele önü pas üçgen pasına basınca boş kaleye pas attıracağım adama atmadı. Bu pas adam gelişine L bir üçgen attı Dembele'yle. Beynim yanıyor benim yani. Bir değişik şeyler yapıyorlar.
Evet evet anladım. Her şeyde var.
Tahmin edemiyorum abi herifin ne yaptığını.
Basketbolda da var bu.
Sıkıntı. Son maç, evet çıkacağım. Evet, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Geri kalan maçlarımı yayında oynayacağım on dört sıfır sıfırda. Kendi kanalımda değil, Team Demiral kanalında olacağım. Aşağı zaten linkini bırakıyorum. Ekrana da koyuyorum. Saat on dört sıfır sıfırda kalan maçlarımı bitirip ardından da hemen paketleri açacağız. Bu, bu senenin en güzel olayı bu olsa gerek. Direkt paketleri açabilmeniz. Ee, yayına bekliyorum herkese. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
I still got it, I know. I still got it, I know. I still got it, I know. I still got it, you know.